Türkiye ve Avrupa'nın en iyi I P T V server sitesi MOD I P T V sunar. Televizo I P T V uygulaması Android T V'ler, Android cihazlar ve Android telefonlar için bir I P T V oynatıcısıdır. Uygulamayı Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Sonra kuruluma geçebiliriz. Uygulamayı indirdikten sonra açın. Create Playlist yani çalma listesi ekle butonuna tıklayın. New Xtream Codes Playlist yani yeni Xtream çalma listesi ekleyi seçin. Açılan ekranda kutucukları I P T V üyelik bilgilerinizle doldurun. Birinci kutucuk MOD I P T V, ikinci kutucuk kullanıcı adınız, üçüncü kutucuk şifreniz, dördüncü kutucuk sunucu adresiniz. Bu bilgilere sahip değilseniz MOD I P T V'den kaliteli bir I P T V üyeliği satın alabilirsiniz. MOD I P T V üyeliği satın aldığınızda size kullanıcı adı, şifre, sunucu adresi ve M üç U linki vereceklerdir. İçinde Türkiye ve dünyanın en iyi kanalları mevcuttur. MOD I P T V ile canlı spor kanalları, maç kanalları, en yeni filmler, diziler gibi yüzlerce kaliteli içeriği Full H D görüntü kalitesinde izleyebilirsiniz. Bilgileri yazdıktan sonra videodaki işaretli yeri seçin. On Application Start yani uygulama başlangıcındayı seçin. Bu, uygulamayı her açtığınızda listenizin otomatik güncellenmesini sağlar. Sonra sağ üstten kaydedebilirsiniz. Birkaç saniye bekleyin ve kanal listeniz indirilecektir. Artık istediğiniz içeriği tıklayıp izleyebilirsiniz. İyi seyirler dileriz.